Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere kalemimde ne var videosu değil bu. Tekrardan söylüyorum, kalemde ne var videosu değil. Bu benim kalemliğimi düzenliyorum videosu. İkinci dönemin başından beridir bu kalemliği kullanıyorum. Ve böyle burada hep mahvolmuş. Bu arada şeyden değil. Üzerine ben bir sticker falan yapıştırmıştım. Arkasında izi kalmış bu bantlarının. Ve çıkmıyor bu izler. Makineye atacağım büyük bir ihtimal. Yani makine atınca şu kadarcık falan çıkıyor. Bir şey olmaz o kadarına. Zaten kullanmayacağım bu kalemliği. Evde bir ton kalemlik varken pis pis kalemlik kullanıyorum. Çünkü üşeniyorum şu an için <laughs> düzenlemeye. Ama bugünlük düzenleyeceğim ben. Uçlu kalemler falan hep böyle mahvolduğu için yani kimisi bozuldu, kimisi duruyor ama kullanmayı istemiyorum. O yüzden böyle uçlu kalem aldım bir tane. Bunu bu arada 20 lira verdim. <laughs> Gerçekten arkadaşlar çok pahalı uçlu kalemler. Biz öğrenciyiz ya. Buradan belediyeye sesleniyorum. Bir tek uçlu kalem değil. Her şey. Biz öğrenciyiz. Bize ne kadar çok para olabilir Allah aşkına ya. Kanca zaten uçuruyorsunuz. Burada böyle bir 07 uç var arkadaşlar. Bir de çok saçma bir şey gördüm kalemde. Bu kedinin kulakları burada. Bu nereden duyuyor? Çok mantıksız <laughs> kulaklık var ama. 07 uç kullanıyorum ben. Kimler 07 uç kullanıyor? Yani eminim çoğunuz 07 uç kullanıyorsunuz. Kiminiz de 05 falan kullanıyorsunuzdur. Şu gerçekten çok alakasız biliyorum ama bunun ne olduğunu bile bilmem. Böyle güzel bir şey şöyle oynuyorum diye. Tekrar süzüyor gibi. Çok eğlenceli, çok çok çekiştiriyorsunuz. Böyle bunu böyle babam iş yerinden getirmişti. Bu galiba şey böyle yakaya takılıyor. Böyle koyayım kenara. Bize kullanılacak. Böyle lastikten bir tane bileklik yapmıştım. Bu da bileğime takılıyor. Neyse. Tangle yapıyordum bir ara. Squish falan yapmaya çok merak sarmıştım. Bu da ondan bir şey. Böyle benim böyle gereksiz eşya kumbaram gibi bir şey var. Yalnız böyle kendi yaptığım şeyler falan var bunun içerisinde bazı. Evet, geldik benim Gargamelli canım sirkeme. Bu sirke arkadaşlar ucu çok uzak, çok az kopmuştu. Birazcık arkadaşım oyuncu için de kopmuştu. Çok az ucundan kopmuştu ve arkadaşlar kursta kaldım. Okulun kursu da var. Etüt var. Etüte kaldım ve geldiğimde bu silgi bu şekilde kalemlikte paramparçaymış. Hatta bunu eve gelince fark ettim ve kim parçaladıysa yazıklar olsun. Ben bu silgiyi çok seviyordum. Gargamelli silgiydi. Ve evde o kadar silgi olmasına rağmen tek kullandığım silgi buydu. Kim kıydı? Kim kıydı canım silgi be? Ama arkadaşlar gerçekten bunu mecbur atmak zorundayım. Yani bu da artık kullanılmaz. Arkadaşlar bir de bundan satılmıyor. Satılsa alırdım yenisini. Satılmıyor. Ben bunu şeyden çıkmıştı bu bana. BİM'e gelmişti bir ara şirinlerle gevrek. Hatta yenisi gel. Hatta bu seferki rengarenk şeyler de var içerisinde. Onu da almayı düşünüyorum çünkü ben de gitmek üzere. Böyle çok tatlı silgiler çıkıyor içerisinden. Bana böyle bir tane silgi çıkmıştı. Çok hoşuma gitmişti. Gargamel'i zaten çok seven bir karakterim yani. Gargamel'i seven değil mi? Gargamel'in yüzü bana çok komik geldiği için küçükken Gargamel'in yüzünü hep gülmüş bir insanımdır. Ve böyle bakınca hep gülüyordum. Çok tatlış geliyordu bana. Büyük ihtimalle şu tepe kısmını saklayacağım veya saklarım bilmiyorum. Belki bir şeyler yaparım bununla. Kenara alalım ama yani kim yaptıysa gerçekten çok kötü yapmış.
Bu da bu arada arkadaşlar birazcık bir şey söyleyeyim. Ben birazcık ironi yapıyor olabilirim. Yani Gargamel silgiyi ben koparmadım da evet gerçekten birisi koparmış. Ama bazı şeyleri ben eklemiş olabilirim. <laughs> Tamam hadi. Böyle neydi bu? Şoka gelmişti bir ara ya. Star Teach'miş markası, okudum şimdi. Tükenmez kalemde bunun arkası kayboldu diye daha takılmadı, daha takılmadı arkası. Ya da kayıp olmuş galiba. Yani takmıştım. Herhalde geveze olmuş. Çıkmış burada gene. Kapağı zaten kayıp bunu. Bunu attım. Kullanılmaz o da ya. Yazmıyor bile. Bakar mısınız artık ucu kurumuş ya. Orada yazıyor mu ya? Yazmıyor. Pardon, çok az, çok hafif yazıyor. Gerçi elim olduğu için de yazmamış olabilir. Böyle tahta kalemim var. Her öğrencinin şeyinde vardı. Bu hayatta denedim az önce. Yazıyor açıkçası ama bilmiyorum, tahta kalem zaten çok var evde böyle mavi. Başkasına götürürüm. Siyah bir tükenmez kalem. Gene yazmıyor. Yani görmüş olduğunuz gibi. Bitik. Yeni tükenmez kalem koyacağım. Bir uç kutum var. Bir tane de uç kutum var. Bunun içerisinde birazcık var, kaldı. O yüzden mecbur almak zorunda kaldım uç. Böyle iki kutu uç götürüyorum. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Bunu herhalde çok sevdim, çok koymuştum. Bunu da üstüne boyamıştım. Çıkmıyor. Çıkmıyor bunun boyası. Kenara alalım ve sonrasında kullanabileceklerimi kullanamayacaklarımı ayıracağım. Tükenmez kalem, ben bunu gerçekten çok seviyorum. Yazıyordu. Çok güzel bir rengi var. Sonra burada gene kapaklarını değiştirmiş olduğum kalemlerim var. Bu kalemi de gerçekten çok seviyorum. Bununla aynı markanın Gipta'nın markası. Gipta mı Gıpta mı ne? Şu renk gerçekten çok güzel. Böyle beyaz veya gri değil, lila rengi. Burada kırmızı bir tükenmez kalemim var Faber-Castell'in. Evet, buna kapaklar şimdi kendilerini takmak çok mantıklı olacak bence. Şöyle. Ben de şu fine liner'lar scrapbook videolarımı izleyenler bilir. Çok fazla var. Ve bir tane rengim kaybolmuş galiba. Aynen. Kayıp olmuş, yok buralarda. Aa, en sevdiğim renk gitmiş. En sevdiğim renk kaybolmuş. Üf olmuş. Ha, bir dakika, buraya koymuşum. Ay pardon, buraya koymuşum arkadaşlar. Bunun kapağı değil mi ya? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Bunu buraya takıyorum. Bunu buraya. Bunu buraya. Evet, bir şekilde renkler. Sonra burada gene bir uç kutusu. Oha, 3 kutu mu götürüyorum ben ya? Gene Faber-Castell'in bunun içerisindeki 09 mu bir şeydi. Burada neydi bunun adı? Uçlu kalem var. Bunun arkası falan çıktı artık yani. Evet, burada da böyle ucu mahvolmuş bir kurşun kalem. Bunlar ben her renginden vardı. Eğer kaybolmadıysa var hala. A101'den almıştık bunları annemle birlikte. Ve içerisinde yani böyle galiba parça var. Burada bir tane tokam var.
Bunu dediğim gibi göndereceğim. Bunun yerine şimdi bir tane tepeden kalemlik seçeceğim. Gene seçim masası turumu ben hangi bir şey kanalıma çekmişim? Bu kanalıma mı? Diğer kanalıma mı bilmem. Aa, best kalemlik seçmeyeceğim ya. Bu da çok tatlı. Bunu seçsem. Best kalemlik seçiyor olabilirim, bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Gumball'lı unicorn falan var. Unicorn çok bebeksi şu an için. Ben galiba bunu götüreceğim ve önünde birkaç adet notlarım falan var. Bunları kaldırayım buradan. Bunlar bir şey gizli notlarım değil. Bir dakika şöyle bir tane bakayım, belki bu gizli değildir. Evet, bu bana arkadaşım bir tane defterim resim çizmişti. Bu o. Bunu göstermiş. Altında isim yazıyor. İsmini gözükmesini istemez eminim ki. Bakın bunu da niye burada gösteriyorsam. Arkadaşlar özel şeyler olabilir. O yüzden göstermiyorum. Ha, bu da benim böyle kendi adımı yazarken yaptığım şeyde adım varmış burada. <laughs> Adım diyorum kendi ağzımla. Adım da bir soru cevap videolarında. Onun için de 100.000 abone beklememiz lazım. Hatta 100 aboneyim. Burada benim notlaşmış olduğum bir kağıt var. Böyle buradaki gözle koymuş bunları. Bir dakika, bunları şöyle kenara alalım. Oo, bunu geçelim. Burada en sevdiğim çocuğun ismi de yazıyor. Böyle kalpli bir post-itmiş. Bunu da ben niye burada açıyorum ya? Gerçekten uzun bir şey yazmışım. Ha tamam, bunu gösteririm. Ay yırtıldı. Böyle BTS ve Blackpink'in şeyler yazıyor. Burada BTS'in, burada Blackpink'in. Jisoo, Lisa, Rose, Jennie ve burada kim varmış rakip yok. Jimin, Yoongi, Jin, Hoseok, Park Jimin, Kim Taeyong, Jeon Jungkook. Yani BTS'in şey isimleri yazıyor. Bias'ınız kim arkadaşlar? Ben bir ARMY olduğum için ayrım yapamam. Ama yani böyle arka tarafında yapmaya çalıştığım bir başı tekrar falan varmış. Evet, bu kadar burası. Başka bir şey yok herhalde. Evet, yok. Tabii ben kalemle kullanacağım. Kullanacağım. Evet, bakın bu kedi şeyle çok güzel uyuyor. Şimdi birkaç adet kalemimi ayarlayayım bakın şu kullanmayacaklarımdan. Hangilerini kullanabilirim. Bir dakika, şuraya uçlarını falan koymuşum. Tabii ki kendi kalemlerim arasında mı koyacağım birkaç tane. Bu uçlarımın içerisindeki uçları şu uç kutuma aldım, uç kutusuna aktarım yapacağım.
Hesabıyla Türk lirası yatırımlarınız, dövizden dönüşümlü kur korumalı TL mevduat hesabıyla TL'ye dönüştüreceğiniz döviz ve altın tasarruflarınız güvence altında.
Aldım.
Hem de avantajlı faiz oranları ve %0 stopaj oranı imkanıyla.
Burada böyle.
Üstelik hesabınızı şubelerimizin yanı sıra internet bankacılığından veya Vakıfbank Mobil'den kolaylıkla açabilir, kazanmaya bugünden başlayabilirsiniz.
Evet, bitmiş. Bunları da hemen şöyle koyalım. Anam gidiyor uçlar.
Yoksa inşallah tırnaklarımdan rahatsız olmuyorsunuzdur. Böyle. Bu zaten içi boş. Bu çoktan bir köşeye alalım. Ben bunun sarısı da vardı. Hatta göstereyim, bir tane de böyle mavisi de vardı. Turuncu, mavisi mi turuncusu mu ne vardı ayrıca. Evet bakın bu da bunun böyle şeyi. Bu da kaçmış bu? Ne yazmış bu şey? Aynı. Aynı, sadece bu pembiş olanı. Şimdi o zaman hemen başlayalım. Tabii bu şuradan hemen kenara alıyorum. Bakındığımda şu benimle kalsın. Şu rengi de çok seviyorum. Şu benimle kalsın. Şuradan, tabii atmayacağım bunları, kenara koyacağım. Başka ne olabilir? Şu zaten direkt çöp olacak arkadaşlar. Burada çöp olacak. Bu da zaten bitti. Bu işte kalem kenara koyayım. Bunlar çok güzel renklere sahip. Özellikle şunun rengine bayılıyorum. Bunları da almazsam. Hani bunları da alayım. Bunu almayacağım. Tahta kalemini değiştireceğim demiştim. Şimdi aynısından var. Bunu alacağım. Bakayım bu yazıyor mu? Bir şey bendeki daha güzel yazıyor. Yani şu daha güzel yazıyor. Yeni getireceğim ben böyle. Bunu kullanacağım. Devam edeceğim bunu kullanmaya. Bunlar bir köşeye gitsin. Pardon arkadaşlar, elim çarptı. Şimdi buradan mavi tükenmez kalemimi alıyorum. Burada olmayan renkler almaya çalışacağım. Pembiş yokmuş burada. Şu pembeyi çok seviyorum. Pembe. Bir tane de dediğim gibi uçlu kaleme ihtiyacım var. Böyle mısırlı bir tane. Bu da arada takıldığı için yoksa yani şimdi ben dersiniz ki bana da uçlu kalemim varmış, ne diye aldın? Ne diye aldın dersiniz. Evet, ben uçlu kalem aldım. Siyah tükenmez kalemim. Aa, varmış lan benim bayağı uçlu kalemim. Bir dakika, bu çalışmıyor. Bir dakika bakın. Ha, bir dakika. Anasını satayım, varmış lan benim uçlu kalemim. Bu çok güzel. Ben bunu Faber-Castell'in markası bir de. Tamam, bu kadar uçlu kalem yeterli. Başka ne alabilirim? Yine başka bir şey alabilirim. <laughs> Arkadaşlar arkadan bir reklam sesi geliyor olabilir. Özür dilerim. Makasım. Bak bu gerçekten takılıyor arkadaşlar. Şu da çok takılıyor. Şunu köşeye alalım.
Büyük TV günleri başladı.
Şu tepeden de bir tane kurşun kalem seçeceğim. Bakın şunu çok severek almıştım bu uçlu kalemimi. Ama dediğim gibi bu içerisine uç bile koyulmuyor. Ucu yutuyor arkadaşlar.
Sizi bekliyor. Büyük TV günlerini
Şunu alayım.
Avantajlı fiyatlara ek 16 bin liraya varan
Bu niye burada ya? Bu niye buraya karışmış ya? Bir de bir tane şöyle kurşun kalem alacağım. Bu ne olmuş ya? Şaftı kaymış onun.
Bu akşam Kanal
Ay şu uçlu kalem de çok eski eski ve çok güzeldi. Bir tanesini bırakıp bunu alabilirim. Yok ya, ben vazgeçtim. <laughs> Şöyle gel, pembiş bir şey almak istemiyorum ya. Yeter, pembeden bıktım.
Ama aşkımızı evlilikle taçlandırmaya kararlıydık. Eskiden tuzlu kahveler olurdu. Hadi tamam. Ama artık ne buluyorlarsa koyuyorlar. Gençler kendi
Arkadaşlar yok artık ya.
Dedik öyle büyük çaplı düğünde ev dizmesiyle girmeyelim. Sade bir nikah derken dünür müessesesinden topa müdahale.
Evet, bunu bu şekilde yani normal almayı tercih ettim. Şimdi bir tane uç kutusu var. Bu da boş.
Parça takım mı olur ya?
Ay bunu nereye koyuyorum? Burası mı
Herkes gelin, herkes damat. Derken
Evet, şimdi içerisine koyayım.
ihtiyaçları iş cepten çözeriz dedim. E baktık ödeyebiliyoruz. Tak diye aldık kredimizi. Nasıl alay çekiyorum biliyor musun? Velhasıl o gün bugündür. Benim bankam İş Bankası.
Sığmıyor.
Nereden aldınız bu arabayı?
Murat'ın eniştesinden aldım.
Letgo'nun Otoplus'ından niye almadınız? Kilometreye kadar 1000 yıl garanti veriyor. Sürpriz masraf da yok. Bir de 20 gün içinde iade oluyor.
Otoplus'a gelin, istediğiniz arabayı Letgo güvencesiyle alın.
Siz de hemen BTC Türk uygulamasını telefonunuza indirin. Anında üye olun ve 7/24 güvenle Bitcoin alıp satmaya başlayın.
Evet, bu şekilde bandımı da yerleştirdim. Ay, yeni aldıklarımı yerleştirmeyi unutuyordum. O canlarım. Galiba çok şey koydum ben ya. Şunu bırakalım.
Diş fırçalarken akıp giden suya, mutfakta açık kalan musluğa, bahçe sularken unutulan hortuma, boşa harcanan her damlaya acıyorum, yapıyorum. Ben bunu hep yapıyorum.
Buraya sığmıyor.
Boşa akıtacak
Bir de şöyle makasım.
Artema.
Evet, hatta bunları attım görün diye çöp kutumu getirmiştim buraya.
Girmiyor. Bunu normal çöpe de atabilirim.
%100 Magnum hazzı mini boyunda. Magnum
Sizlere bunun için söz verebilirim. Şurada zaten gitmiştim. Şunu atmama gerek yok. Tam şu kapanmıyor. Burada dursun. Uçluklarımı atacak halim yok. Bu şekilde yerleştirelim. Aa, silgimi unutmuşuz. Bunu da koyalım.
Bilekliğin ne kadar güzel, yeni mi aldın?
Evet. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Hatta bunu da takabiliriz. Bu şekilde popitimizi yerleştirelim. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Daha fazla içerik istiyorsanız 100 abone bekleyeceksiniz.